Herkese selam arkadaşlar. Biz bugün nereye geldik Mercan?
Anne.
Tabii ki de Masal Park'a.
Abla, geldik. Bizik.
Zelal, burası ne güzel bir yermiş böyle aşkım.
Anne bak
<gasps> Zelal şu ne?
Anne şuraya gitmek.
Gel bakalım neymiş o?
Yok, kulaklarla gitme.
Yok yok, uzaklara gitmiyoruz Mercan, gel. Gel bak burada ne var aşkım.
Ne?
Bak.
Anne. Anne Rapunzel'e.
Bakayım.
Anne olmuyor. Anne.
Rapunzel'e çıkamazsın Zelal. Onu prens gelip kurtaracak. Biz onu kurtaramayız. O prensini bekliyor. Nereye gidiyorsun?
Oraya girişi yok.
Oradan giriş yok. Zelal gel. Bak bu ne? <gasps> Mercan gel gel.
Abi sen diyorsun.
Bak burada ne var Mercan? Bakar mısın? Ne varmış burada?
Acılıyor.
Tweety varmış.
Acılıyor.
Hayır, orası açılmıyor.
Adişim. Adiş. Aç.
Zelal bak burada ne var? Bak kızım, bu ne?
Aç kapıyı.
Aç, açılmaz o kapı bak. Açamaz o bize kapıyı, gel.
Ya anne.
Rapunzel'e bay bay yap. Saçlarına iyi bakmasını söyle Zelal.
Bye bye.
Bay bay. Mercan Rapunzel'e bay bay yapıyor.
Ben okula gideceğim.
<laughs> Hadi gel bakalım bakalım başka neler varmış burada. <gasps> Bak bak burada ne var? Aşkım bunun ismi neydi?
Unuttum valla.
<laughs> Bunu çok izliyorduk ama biz. Zelal bu bizim küçükken çizgi filmlerimizde vardı biliyor musun? Bak bu da vardı.
Anne bak.
Bunlar da tabii ki de. Mercan bakar mısın?
Kalbi aç.
Bak. Bak orada ne var Mercan? Bak gördün mü? Duck'mış bunun ismi bak. Donald Duck.
Anne gel.
Ya. Ah orada da şey varmış.
Bak burada da Peter Pan var.
Ne onun ismi?
Anne hiçbirine gidemiyorum.
Scooby-Doo.
Scooby-Doo, evet. Pembe panter varmış burada.
Anne, anne, anne.
Bak orada Temel Reis var.
Kaba sakal. Evet aşkım gel bakalım mı? Gel yakından bakalım istersen.
Zelal.
Zela gel kızım.
Zelal buraya bir gelsene.
Anne bak. Anne. Anne bak gel.
Bakayım geldim. Bu ne? Bakar mısınız ya? Çok güzel burası, masal gibi aynı.
Bak. Masal setenler.
Bu Cinderella Zela bak, bu Cinderella ayakkabısını kaybetmişti ya masalda.
Bak.
Hatırlıyor musun? O ayakkabısını teki işte prens ona getirmiş. Gördün mü?
Ayakkabısını değiştirmez ya.
Kucağında bak.
Anne bu ne?
Kucağında. Bunlar neymiş? Bremen mızıkacıları. Mercan bak. Tavuk, kedi, eşek ve köpek. Bunun ismi neymiş Mercan? Bremen mızıkacıları.
Yok bu gitti.
Evet o kedi aşkım.
Bak.
Hangisi at?
Bu.
Peki tamam. Hadi gel. Gel bakalım gidelim. Zelal nerede bu Zelal? Bu Zelal ne yapıyor? Bak bak Zelal abi ne yapıyor orada? Gel. Gel koş Zelal'i bulalım. Gel Mercan. Bak bak burada ne varmış? Zelal bakayım.
Anne.
Aşkım bu ne?
Anne gel gel.
Bu şeker kız Candy. Mercan bak gördün mü şeker kız Candy'yi?
Zera buraya gel buraya.
Gel bak burada da Hulk varmış. Gel Mercan gel Hulk'a bakalım. Bak bak bak. Aşkım bu isim neydi şu baştaki kırmızının?
Iron Man.
Ne?
Iron Man.
Ne?
Iron Man.
Ha ondanmış bilmiyoruz. <laughs> Bu da Batman bak. Gördün mü kocaman? Hulk'u gördün mü?
Zera bak gel sen bunları tanıdın mı?
Bak gördün mü burada Spider-Man var. Joker var. Şu adam ismi ne?
Terminator.
Anne.
Gördün mü Zela onun elini? Bak.
Peki. Şunu anne bir şurada.
Bakar mısınız? Eline bak.
Anne girmek istiyorum.
Gördün?
Aa.
Hayır içine giremeyiz Zela. Bize çok kızarlar. Bak burada buz devri var. Gel. Gel buz devrine gidelim gel.
Anne. Anne bak gel.
Bak. Gel bak burada ne var Mercan? Mercan bu ne? Ne ördek mi var orada? Gel bak burada ne var? Bak bak bak. Bunların ismi neydi? Sen biliyorsundur.
Buz devri işte.
Tamam isimleri neydi karakterler isimleri?
Baş.
Scar.
Ha?
Şurada Scar. Diego.
Ha? Bu da Mamut.
Sincap. <laughs> Mamut.
<laughs> Zeloş neredesin Zeloş? Gel Mercan. Gel. Mercan şeker kız kendiyle sohbet ediyormuş.
Ve şöyle devam edelim.
Gel.
Gel bakalım.
Bak Tazmanya canavarı var.
Bak Mercan Spiderman nereye tırmanıyor gel. Mercan. Bak Spiderman nereye tırmanıyor gördün mü? Bak. O uçacak birazdan biliyor musun? Uçsun mu? Uçsun mu Mercan?
Yok.
Uçmasın değil mi? Tamam hadi gel.
Cici.
Orada kalsın o zaman o. <gasps> Bak bak bu da Tazmanya canavarı Mercan gördün mü?
Hadi gidelim.
Kocaman ağzı var, dişleri var. Gözlerine bak bu tam bir canavar gibiymiş ya.
Anne bebek geliyor.
Bebek geliyor evet gel bakalım Zelal abla ne yapıyormuş? Bu da Zelal bunlar ne yapıyor?
Anne nasıl? Anne nasıl yer verdi ya ne?
Hayır bu Hansel ve Gretel. Gel.
Anne. Anne bak.
Bak şeyi hapis etmiş buraya. Bunun ismi Hansel miydi neydi? Ha? Gördün mü? Bak çok üzgün kurtarılmayı bekliyor Zelal.
Evet.
Ne yapalım onu kurtaralım mı biz?
Ha?
Anne gel buraya.
Nasıl kurtaracağız peki?
Bak burada yedi cüce var.
Bak burada da Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler varmış Zelal. Gördün mü sen Pamuk Prenses ve Yedi Cüceleri?
Gel abi gel, sıra sıra bakıyoruz kızım. Bir gel, bizden önce gitme. Bak sıra sıra bir oraya bakıyoruz, bir buraya.
Bak. Bunlar 7 tane cüceymiş Mercan, gördün mü aşkım? Cüceler çok çirkin ya ama prenses çok güzel değil mi Zelal? Sen de prenses gibi çok güzelsin Zelal. Mercan da çok güzel. Gel.
Ama o kara göz.
Evet, kara gözlü.
Kara göz sanma değil.
Sen renkli gözlüsün değil mi? Bu da Alaaddin. Bak.
Aa, anne o gelecek.
Bunun sihirli lambası da var değil mi? Gel bakalım. Başka başka neler varmış buralarda ya. Gel bakalım. Aa bak Alaaddin sihirli lambası. Bak burada onlara sihir yapıyor. Ne var orada?
Tamam, o taraftan bakacağız.
Ha, onu diğer taraftan bakacağız çünkü kafaları o tarafa dönük. Gel bakalım Zelal.
Geri dönüşte bakacağız onu.
Onu bu taraftan dönerken şey yaparız, bakarız.
Anne başka bir şeylere
Zelal koş koş, bak ne gördüm burada. Bak gel bak burada ne var. <gasps> Zelal bunlar ninja kaplumbağalar. Burayı hapis etmişler onları. Çünkü bunlar ne yapıyor biliyor musun? Zor durumdaki insanlara yardım ediyor, savaşıyorlar Zelal. Bak gördün mü?
Anne.
Bunlar süper güçleri olan kaplumbağalar. Hani sen kaplumbağaları çok seviyorsun ya.
Anne.
Öyle.
Arka bak.
Bak.
Anne gel bir.
Tamam geldim aşkım. Nereye gidelim?
Anne bak biliyor.
Gel Mercan koş bakalım abla bizi nereye götürecek?
Anne bak. Ne yapıyor?
Bu ne? Tentenmiş bu. Hiç de duymamıştık. Bilmiyoruz ki biz böyle şeyleri ya.
Anne bak bizim bildiğimiz bu adam kukla yapıyor, sonra canlanıyor, sonra şey oluyor.
Ha, ne varmış? Bak. Aa evet.
Sonra peri yardım ediyor, hapise koyuluyor.
Bunun adı neydi Zelal?
Bunun adı Pinokyo. Pinokyo, Pinokyo. Değil mi? Öyle bir şarkı da vardı.
Evet oldu. Oydu anne.
Gidelim hadi gidelim bak. <gasps> Mercan ben Şirek'i gördüm. Koş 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 Şirek'e koşun.
Uçaklı.
Gel. Gel bakalım. Şirek ve Prenses Diana buradaymış.
Biri neler?
Selam. Merhaba Mercan, hoş geldin beni görmeye. İyi misin prenses? Bak sana iyi misin diye soruyor Mercan, cevap versene ona. Bak bu da yaramaz eşek. Bu eşek çok fena biliyor musun Mercan? Çok komik ayrıca.
Adine.
Bu da çok güzel bir prenses.
Adine.
Merhaba Prenses Diana.
Adine.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ben geldim.
Hoş bulduk ve bay bay.
Bye bye.
Hadi gel.
Bye bye.
<clears throat> Gel bakalım burada ne varmış. Zelal o kim? O kim Zelal?
Bilmiyorum anne, çok merak ettim.
Bu Keloğlan'ın ninesiymiş.
Anne bana gidelim.
Annesi annesi.
Annesiymiş, evet. Keloğlan'ın annesiymiş bu.
Anne.
Bak.
Keloğlan da burada.
Anne şirineler.
Bu da <gasps> Mercan bak sen şirinleri çok seviyorsun. Bak hepsi evleri orada, şirinlerin evleri bak. Gördün mü?
Anne bana gidelim mi?
Hayır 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 hayır,
Nereye?
Bana.
Oraya gidemeyiz aşkım, işte giremiyoruz.
yasak yasak.
Onların özel alanı orası. Gel.
Gel şöyle şuradan bakalım.
Gel bakalım şirinlerin evine.
Anne şirine.
Hani Şirine nerede? Sende oyuncağı vardı ya Mercan. Nerede o Şirine? Yok mu?
Yok yok.
Aa, bak Şirine orada Mercan, gördün mü? Bak orada. Bak. Gördün mü Şirine'yi?
Yok burada.
Evet bak bu da Gargamel. Gördün mü Gargamel'in kaşlarını?
Bu dede. Bu dede.
Bak Gargamel de oraya koymuşlar.
Bu dede. Bu dede.
Evet. Gel bakalım. Zelal neye bakıyormuş? <laughs> Bu da.
Ya anne.
Burada da masal kitabı okuyorlar bak birbirine.
Anne.
Gel bakalım. Zelal neye bakıyormuş? Ne var burada?
Sonra bak.
Bu kim?
Bunların evi.
Bunlar kim Zelal?
Anne evleri.
Bu onların evleri mi?
Hayır, burası Nasrettin Hoca.
Ne?
Aa, Nasrettin Hoca'nın evine geldik biz.
Anne burası. Anne.
Bak bu da Nasrettin Hoca'nın evi.
Zelal ona sorsana sen neden eşeğe ters bindin Nasrettin Hoca de. Bak. O da onun sofraları, yer sofrası.
Bak bu da Nasrettin Hoca'nın işi.
Bu da Nasrettin Hoca'nın eşeği.
Mercan bu ne?
Gördün mü?
Nasrettin.
Eşek.
Anne.
Harika bir masal diyarına geldik biz. Çok güzel değil mi Mercan? Mercan eşeğe bay bay yapıyor. Görüşürüz eşek. <laughs>
Anne anne.
Bu da Road Runner'mış.
Roadrunner.
O da hayalet Casper galiba. Dur bakayım.
Casper.
Evet, Casper'mış bu da. Zelal'im nereye koşuyorsun kızım? Kaybolursun. Gel buraya. Bakalım Zelal neyin peşindeymiş arkadaşlar. Hemen koş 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 bakalım Zelal neler karıştırıyormuş.
Aa anne. Bak bu keyif yapıyor.
Heh. Bakayım.
Onların ikisini hapse koymuş. Bu keyif.
Aa, bu şey Red Kit Zelal. Biliyor musun bu Kovboy çizgi filmi? Ben bunu küçükken çok izlerdim.
Ayo. Ayo.
Bakayım. Bu da şey neydi bu çizgilerin ismi?
Ve Daltonlar.
Daltonlar değil mi? Aynen. Dur gözükmüyor da şöyle tutayım arkadaşlar görsün. Evet.
Ben bak bile.
Zelal'cim galiba bakmadığımız karakter kalmadı. Ben videoyu bitireceğim anneciğim.
Bak, bak çizmeli kedi var.
Hı?
Çizmeli kedi.
Çizmeli kediymiş bunlar da. Bunları tabii Zelal bilmez çünkü Zelal'lerin şu anki zamandaki çizgi filmler değil.
Hayır bilelim. Hayır.
Hayır, Zelal çizmeli kediyi biliyor.
Biliyor musun? Nerede izledin?
Onu oyuncağı vardı böyle.
Evet.
Öyle mi?
Benim oyuncağım vardı İstanbul'da.
Zincire asılmayın. Zincire asılmayın.
Bak Zelal, o da Taş Devri, biliyor musun? Ben küçükken çok izliyordum onları. Çok seviyorum çünkü. Orada çok tatlı bir bebi vardı, bebi.
Ve o baby çok güçlüydü.
Evet, çok güçlü bir bebi vardı burada.
Bak Dino'ya binmiş. Dino.
Bak o da dinozor.
Dino, Dino.
Dino, aynen Dino. Burada
Ve
Anne bak arkaya
ne var?
bak aşkım.
bakmıştık ya.
Aa, Tom ve Jerry varmış burada. Evet. Burası Tom ve Jerry. Bak gene kavga ediyor yaramazlar ya.
Bak arkada da köpeği var.
Ya çok yaramaz bunlar Zelal ya. Baksana dili de hep dışarıda yaramaz kedi. Gel.
Gidiş.
Fred Çakmaktaş.
Gidiş.
Bernie Çakmaktaş.
Gidiş baba.
Evet. Biz gidiyoruz.
Anne bak devri.
Bye bye. Bu onların evleri Zelal.
Anne bak.
Bak burada da ne varmış?
Madagaskar.
Madagaskar varmış bak. Gördün mü penguenleri?
Anne Madagaskar ne?
Bunlar.
Bu bir tane şey vardı ya Zelal, film. Sen bilmiyorum hiç izledin mi?
Ha, izledim böyle şurada vardı ya, böyle karlarda yaşıyordular.
İstersen sana eve gidince açabilirim, izlersin. Çok güzel.
Tamam, zinciri ellemeyin abi.
Evet.
Bırakın zinciri.
Karlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Biz Masal Diyarı'na gelmiştik ve çok eğlendik burada. Sizin de görmenizi istedik. Zelal'cim arkadaşlarına bay bay yapar mısın kuzum?
Anne bak bu da
Zelal. Anneciğim hadi kapatacağım artık.
yok. Arkadaşlar bu videonun sonuna kadar herkese çok seviyorum.
Arkadaşlarına bay bay.
Çok seviyorum. Herkes Zeynep'e like atsın, yorumlarda Zeynep Zelal Özcan ve Mercan yazın. Herkesi çok seviyorum.
<laughs> Hayır, Limon Zeytin TV.
Bay bay.
Limon ile Zeytin TV'ye kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Anne bu da büyük. Anne bu da büyük anne.
Hepinizi çok seviyoruz. İyi günler.
Anne bu da büyük anne.